Gökkuşağı pasta, yıldız donatlar, gökkuşağı makarna ve çıtır çıtır bir bulut. Yeni videomuzu izleyin. Unicornlara uygun lezzetli atıştırmalıklar nasıl hazırlanır öğrenin. Gökkuşağı Unicorn ve Bloom çok mutlu sihirli bir çift. Aşkları gökkuşağının tüm renkleriyle parlıyor. Birlikte çok şirin görünüyorlar. Mutluluktan kuyruklarını bile sallıyorlar. Unicorn ve Bloom sürekli birlikte zaman geçiriyor. Eğlenmeyi ve bir şeyler atıştırmayı her şeyden çok seviyorlar. Ve tatlı patlamış mısır da en sevdikleri atıştırmalık. Bir tencerede yüz gram şeker, yirmi gram su ve kırk gram sıvı mısır şurubunu karıştıralım. yüz elli gram krema ekleyelim. Ve karışımı pişirelim. Şurubu parçalara ayıralım. Farklı renklerde gökkuşağı gıda boyaları ekleyelim. Patlamış mısırı karamel şurubuna koyalım. Güzelce karıştıralım. Gökkuşağı patlamış mısırı bir kasede karıştıralım. Ev yapımı patlamış mısırımı yakalamaya çalış. Hmm, tadı karamel gökkuşağı gibi. Ama bir sorun var. Birden patlamış mısır bitti. Olamaz. Biraz daha istiyorum. Hadi mutfağa gidelim ve yeni atıştırmalıklar hazırlayalım. Bloom mutfakta Unicorn'la kız kardeşini tanıştırdı. Bu Ruby. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben Unicorn. Ruby şu an çok garip bir yaşta. Karanlık renkler giymeyi çok seviyor. Bu sırada Bloom da işe başladı. Özel tarifinde en önemli şey malzemeleri karıştırmamak. Yabani çiçekler, pembe ip ve bonibon şekerler. Hazır olana kadar pişirelim. İşte oldu. Gökkuşağı sandviçleriyle tanışın. Krem peynire gıda boyası ekleyelim. Renkli krem peynirle kızarmış ekmeği karıştıralım. Gökkuşağı renklerinde kat kat dizelim. Ne kadar güzel bir tasarım. Gökkuşağı sandviçler çok lezzetli. Çok güzel. Unicorn, denesene. Ruby erkek kardeşinin yemek yapma becerisine güvenmeyen tek kişi. Ona asla dokunmam. İçinde bir sürü katkı maddesi var. Ve Bloom pişirmeden önce çiçekleri yıkamadı. Peki şimdi ne yiyeceğiz Ruby? Ah unicornlar, çok şanslısınız. Bu mutfakta gerçek bir şef var. Size harika bir tatlı yapacağım. Mikserle biraz kremayı çırpalım. Parçalara ayıralım.
Her birine gökkuşağı gıda boyası ekleyelim. Krem şantiyi krema poşetine koyalım. Hazır olan kekleri hazırlayalım ve gökkuşağı şekli verelim. Keklerim hazır. Ne olmuş? Bu farklı bir tarif değil. Dur biraz, sihir başlamak üzere. Ruby keklerin üstüne kocaman bir sos yaptı. Gökkuşağı çizgileri tek tek ortaya çıkmaya başladı. Ve mavi bulutlar. Tada! Vay canına! Aferin sana Ruby. Bu kesinlikle unicornlara çok uygun ve çok lezzetli. Afiyet olsun. Herkes bir parça gökkuşağı alsın. Hmm, çok güzel. Zavallı Bloom kıskançlık ve öfkeden deliriyor. Yemek pişirme konusunda ondan daha başarılı biri çıktı. Hey Bloom, sakin ol. Unicornların sinirlenmesi sağlıklı değil. Kanlarındaki şirinlik seviyesi düşüyor. İşte biraz su iç. Ama öfkesi suyun kaynamasına neden oldu. Dur biraz kardeşim. Öfkeni kullanman lazım. Gökkuşağı makarna için su kaynat. İçinde su olan bir tencereye gıda boyası ekleyelim ve renkli suda spagetti yapalım. Farklı renklerde spagettiler pişirebiliriz. Ve bunları gökkuşağı spiralli şeklinde bir tabağa yerleştirelim. Bu kadar yeter. Tamam, yardımcı olduğun için teşekkürler Bloom. Gökkuşağı makarnamız hazır. Çok güzel kokuyor. Afiyet olsun. Sana da afiyet olsun kızgın Bloom. Hmm, bu makarna çok renkli. Ama Bloom hala sinirli. Bu unicorn ailesinde işler kızışıyor. Erkek kardeş ve kız kardeş mutfakta kavga etmeye başladı. Aa, işler kötüleşiyor. İlk unicorn kavgası başlamak üzere. Hey Bloom, gökkuşağı buz al ve sinirini biraz yatıştır. Gazoza gökkuşağı gıda boyası ekleyelim. Bir buz kalıbına dökelim. Tüm kalıbı gökkuşağı renkleriyle dolduralım. Ve buzluğa koyalım. Gökkuşağı buzu mu? Neden? Ama Bloom babasının ona öğrettiği dersi hazırladı. Başınızı her zaman soğuk tutmalısınız. Teşekkürler baba. Başıma buz koymak işe yaradı. Bloom sakinleşti. Ruby şimdi de sen dene. Gökkuşağı buzu tüm öfke duygularını ve düşüncelerini yatıştırdı. Muhtemelen babaları bunu kastetmemişti. Ama buz işe yaradı. Kardeşlerin hala birbirine kızgın olması çok kötü.
Hey, unicorn çocuklar, orada kim var? Bu unicorn efendisi mi? Çocuklar dinleyin. Bloom bir yıldız kadar parlak olmalısın. Ve Ruby, sen de bir bulut kadar hafif olmalısın. Anladınız mı? Evet baba. Ama kardeşler durumu gerçek anlamlarıyla anladı. Bu unicorn yemek yarışması çok heyecanlı olacak. Dünyadaki tüm malzemeleri kullanıyorlar. Bloom ve Ruby unicornlara çok uygun bir şey pişiriyor. Ne yaptıklarını görmek için sabırsızlanıyoruz. Önceden yapılmış mayalı hamurdan kurabiye kalıbıyla yıldızlar keselim. Donatları yağda kızartalım. Hazır donat yıldızları fazladan yağını almak için kağıt havluya koyalım. yüz gram beyaz çikolata eritelim. Gıda boyası ekleyelim. Ve otuz gram sıcak krema koyalım. İyice karıştıralım. Donatları renkli çikolataya batıralım. Çikolatanın sertleşmesini bekleyelim. Gıda boyası kullanarak gözler ve ağız yapalım. Farklı renklerde donat yıldızlar oluşturalım. Bloom dünyadaki en şirin donatları yaptı. Bu yıldızlar bana gülümsüyor. Çok tatlılar. Ve Ruby de çubukta gökkuşağı bulutları hazırladı. beş yumurta beyazını kalın bir köpük oluşana kadar mikserle çırpalım. Yavaş yavaş limon suyu, vanilya ve iki yüz gram pudra şekeri ekleyelim. Karışımı ayıralım ve gıda boyası ekleyelim. Bir krema poşetini bununla dolduralım. Parşömen kağıtlı bir tepsiye yuvarlak bezeler sıkalım. Ahşap çubuklar yerleştirelim. Bezeleri yüz altmış derecelik fırında dört saat pişirelim. Unicorn, bulutlarıma bak. Çok hafif, güzel kokulu ve çıtır çıtır. Çubukta bulut ister misin? Hepsini dene unicorn. Ve benim yıldızımı da. Hmm, çok güzel. Bloom, Ruby, ikiniz de kazandınız. Olamaz. İki unicorn da kendi kazanmak istiyordu. Hadi yemek savaşımızın ikinci rounduna geçelim. Bu unicornlar durdurulamıyor. Mutfak yetenekleriyle sarsılıyor. Yardıma ihtiyacınız var mı? Muz! Sessiz ol. İşte burada. Hey, unicornlar sıradan muz yemez. Sakin ol. Buralarda bir yerde muz spreyi olacaktı. Artık muzları gökkuşağına dönüştürebiliriz. En sevdiğin renkleri seç. Bir muz arası verelim. Şimdi savaşa devam edebiliriz.
Süre dolmak üzere ve unicornlar eserlerini göstermeye hazır. Bu gökkuşağı jölesi. yüz gram sütü bir tencerede kaynatalım. Şeker ve vanilya ekleyelim. Tatlı süte gökkuşağı gıda boyası koyalım. Erimiş jelatin ekleyelim. İlk renkli jöle katmanını kalıba koyalım ve buzdolabına alalım. Katmanın tamamen sertleşmesini bekleyelim ve sonra diğer katı dökelim. Yeniden buzdolabına alalım. Gökkuşağı oluşturmak için yavaş yavaş yedi kat jöleyi dökelim. Ne? Fikrimi mi çaldın? Hayır, sen benimkini çaldın. Ah, görünüşe göre Unicorn babanın yine birkaç zekice düşüncesini açıklamak istiyor. Çocuklar, eğer yalnızsanız kırılabilir çubuklara benzersiniz. Ama birlikte daha güçlü olursunuz. Vay canına, babam her zamanki gibi haklı. Jölelerimizi birleştirmemiz lazım. Böylece kocaman bir jöle halkası elde edebiliriz. Bu gökkuşağı jöle arkadaşlığımızı simgeliyor. Tamam, son eser için güçlerimizi birleştirelim. Birlikte çok güzel bir şey yapabiliriz. Aletlerimizi hazırlayalım. Bloom, bu doğru değil. Olamaz, üzgünüm. Hadi başlayalım. Pandispanyaları krem şantiyle kaplayalım. Büyük bir pasta haline getirelim. Pastanın dışını krema ile kaplayalım. Katmanı eşitleyelim. Beyaz şeker hamurunu ince bir katman halinde açalım. Pastayı bununla kaplayalım. kırk gram marshmallow'u mikrodalgada eritelim. yüz gram erimiş mavi çikolata parçası ekleyelim. Soğumadan önce hızlıca karıştıralım. Yumuşak karışımı esnetelim. Sonuç çikolatadan bir oyun hamuru olacak. Buna tutma yerli bir musluk şekli verelim. Parçaları erimiş çikolata ile birleştirelim. Musluğu bir çubuğa yerleştirelim ve pastaya ekleyelim. Donatlar için yaptığımız gökkuşağı sosunu hazırlayalım. Krema poşetlerine koyalım. Sosu pastanın yüzeyine parçalar yaparak uygulayalım. Sosun kenarlardan akmasına izin verelim. Musluğun üstüne boş bir bonibon paketi koyalım. Çubuğu sosla kaplayalım. Vay canına! Bu gökkuşağı pasta gerçek bir eser. İnanılmaz! Musluktan bonibon akıyor. Bu mümkün olabilir mi? Arkadaşlığımız gerçekten sihirli. Pastanın tadına bakma zamanı.
Hmm, birimiz sosu beğendi, diğeri de musluğu. Harika bir iş çıkardı. Afiyet olsun. Unicorn yiyeceklerimizi sevdiniz mi? Öyleyse siz de bunlardan hangisini deneyeceksiniz yorumlara yazın. Yıldız donat, kekten gökkuşağı ya da harika pasta. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni unicorn fikirlerini kaçırmazsınız.